Merhaba arkadaşlar, rasyonel sayılarda toplama işleminin özellikleriyle devam ediyoruz. Aslında bu konuyla ilgili tam sayılarda toplama işlemi özelliklerini görmüştük. Benzer özellikler söz konusu. İlk özelliğimiz değişme özelliği. Bu şu demek. İki tane rasyonel sayı toplandığında A bölü B artı C bölü D, herhangi iki tane rasyonel sayı olsun. A bölü B artı C bölü D'yi toplamak ile C bölü D artı A bölü B, yani sayıların yerleri değiştiğinde toplama işlemini yaptığımızda sonucumuz yine aynı olacak. Kısacası sayılar yer değiştirdiğinde işlem sonucu kesinlikle değişmez. Bir örnekle gösterelim. Eksi 6 bölü 7 ile 2 bölü 3'ü toplayalım. Bu işlemin birebir aynısını yer değiştirdiğimizde de elde edeceğiz. Öncelikle şurayı 3 ile, şurayı da 7 ile payda olarak eşitleyelim. Ortak payda 21, 3 çarpı 6 eksi 18 artı 2 çarpı 7 14 eşittir. Ortak paydamız 21, eksi 18 ile artı 14'ü toplamamız gerekiyor. Buradan sonucum negatif gelecek ve 18'den 14 çıkaracağım. Eksi 4. Şimdi sayıları yer değiştirip tekrar işlem yapalım. 2 bölü 3, hatta şöyle veya diyelim. 2 bölü 3 artı eksi 6 bölü 7. Yine aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Burayı 7 ile, burayı da 3 ile. Ortak paydamız 21. 2 çarpı 7 14 artı 3 çarpı eksi 6 eksi 18 eşittir. Yine cevabımız eksi 4 bölü 21. Peki bu tarz sorular karşımıza testlerde nasıl çıkar? Şu şekilde karşımıza çıkar. Aynı soruyu baz alıyorum. Der ki örnek olarak eksi 6 bölü 7 artı şurada bir tanesini vermez. Şuraya 2 bölü 3 diyelim. Eşittir. Yine eksi 6 bölü 7 artı bir tane şöyle bir simge koyar. Kare olur, üçgen olur, yıldız olur, soru işareti olur. Ve bunun ne olduğunu sorar. Şıklarda aramanızı ister. Eşitliğin her iki tarafı da aynı sayılardan oluşmak zorunda olduğu için adı üstünde eşitlik. Eksi 6 bölü 7, eksi 6 bölü 7 aynıysa o zaman kareye düşen sayı ise 2 bölü 3'tür. Aslında karşımıza çıkabilecek en basit sorulardır diyebiliriz. Bir sonraki özelliğimiz, yani ikinci özelliğimiz birleşme özelliği.
3 tane rasyonel sayı verilsin. A bölü B artı C bölü D artı E bölü F. Aynılarını karşıya da yazıyorum. A bölü B artı C bölü D artı E bölü F. Birleşme özelliği şu demek. İster önce ilk ikisini topla ve sonra üçüncüyü ekle. İsterse önce son ikisini topla, sonra birinciyi ekle. İşlem sonucu değişmez. Yani parantezin yeri değiştiğinde işlemin sonucu değişmez demek istiyor. Sadece toplama işlemine özel olmak üzere. Yine bununla ilgili örneklerimiz şu şekilde gelebilir. Bize iki farklı eşitlik verir. Sayılarımızı yazalım. Neler olsun? Eksi 4 bölü 5 artı eksi 5 bölü 8 artı ve artı 7 bölü 4 olsun. Karşılığında da şuraya parantez koyalım. Bu işlemi verir. Karşısına yine aynı sayıları yazacağız ama bir tanesini yazmayacağız. Şuraya yıldız koydum. Artı, açtım parantez. Eksi 5 bölü 8 artı artı 7 bölü 4. Bu işlemi verip bizden yıldızın ne olduğunu ister. Yine aynı yöntemi kullanıyoruz. Yani bir üstte olduğu gibi bakıyoruz. Eksi 5 bölü 8 var. Artı 7 bölü 4 var. O zaman yıldıza düşen değer, yıldızın değeri eksi 4 bölü 5'tir. Bu. Yine karşımıza çıkabilecek kolay sorulardan bir tanesi. Hemen üçüncü özelliğimizle devam edelim. İşte birleşme, değişme özelliği dedik, birleşme özelliği dedik. Tabii ki bir sonraki özelliğimiz de etkisiz eleman. Toplama işleminin etkisiz elemanı daima ama daima sıfırdır. Yani A bölü B herhangi bir rasyonel sayı olsun. Bu sayıyı biz sıfırla topladığımızda sayımızın yine kendisini elde ederiz. Tekrar edelim. Etkisiz eleman daima sıfırdır. Yani bir soruda A bölü B herhangi bir rasyonel sayı artı 0 eşittir A bölü B elde ediyorsak kesinlikle etkisiz eleman özelliği vardır. Bize birkaç tane işlem verilir. Yukarıdaki özelliklerden hangisi aşağıda verilmemiştir diye test soruları karşımıza çıkabilir. O soruların içerisinde, o örneklerin içerisinde şöyle bir ifade görürsek. Örneğin 0 artı 2 bölü 5. Şu ifadeyi, yani toplanan bir sıfır gördüğümüz zaman hemen karşısına diyeceğiz ki bu etkisiz eleman özelliğidir. Anında bunu söyleyeceğiz. Sadece sıfırla toplama işleminden bahsediyoruz. Bununla karışan başka bir özelliğimiz var. O da ters eleman özelliği. Yine onda da sıfır var ama sıfır işlemin içerisinde değil. Sıfır sonuç. Şurayı tekrar yazalım. Ters eleman. Şimdi toplama işleminin ters elemanı sayının negatif halidir. Yani A bölü B'nin toplamaya göre tersi eksi A bölü B'dir. Bunu da işlemlere aldığımızda şu şekilde ifade ediyoruz. A bölü B, yani bir rasyonel sayıyla diğer bir rasyonel sayıyı topladığımda 0 elde ediyorsam, yani sonucum 0 çıkıyorsa burada bir ters eleman özelliği var demektir. Hemen birkaç tane hatta örnekle devam edelim. Örneğin eksi 4 bölü 9. Bunun tersi sadece işaret değiştiriyoruz. Artı 4 bölü 9'dur. Ya da başka bir örnekle devam edelim. Eksi 3 bölü 8. Bunun tersi sadece ve sadece toplamaya göre işaret değiştirmiş halidir. O da 3 bölü 8. Burada ufak bir not yazmak gerekiyor. Sıfırın işareti yoktur. Sıfır da sonuçta bir rasyonel sayı grubuna girer. Bir tam sayıdır ama bir rasyonel sayıdır. Paydası 1 olduğu için 0 bölü 1'den. Sıfırın işareti yoktur. O yüzden sıfırın da tersi yine sıfırdır. Tekrar ediyorum. Sıfırın işareti yoktur. Sıfırın toplama işlemine göre tersi yine sıfırdır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda çıkarma işlemiyle devam edeceğiz. Hoşçakalın.